AydinaganAyaydin, İstanbul Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, on iki Temmuz iki bin on bir'de yirmi bir arkadaşımla birlikte vermiş olduğumuz araştırma önergesinde İstanbul'da Ayamama Deresi ve Kağıthane Deresi üzerinde imara aykırı olan yapılaşmalar nedeniyle yağışlar meydana geldiğinde hem can kayıpları hem de maddi hasarlar meydana gelmektedir. Bu konuların araştırılması ve varsa sorunların bulunması ve bu konuda önlem alınması ile ilgili yirmi bir arkadaşımla vermiş olduğum araştırma önergesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle yüce heyetinizi saygılarımla selamlıyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İstanbul büyük bir mega kent. on beş milyona yaklaşan bir nüfusuyla büyük bir mega kent. İstanbul sadece Türkiye'de bir mega kent değil, aynı zamanda Avrupa'nın da en büyük il, e, illerinden bir tanesidir. Bu bakımdan İstanbul son derece önemli bir kent hüviyetindedir. İstanbul'un göbeğinde Bakırköy, Bahçelievler ve Küçükçekmece hudutları içerisinde yer alan ve TEM ile E beşi birbirine bağlayan Atatürk Havalimanı'na giden yaklaşık on üç kilometre uzunluğundaki basın ekspres yoluna paralel olan Ayamama Deresi vardır. Bir de İstanbul Kağıthane ilçesinde Kağıthane Deresi vardır. Bu her iki dere üzerinde yükselen plazalar vardır. Bu plazalar dere yataklarını yok etmiş ve en ufak bir selde, bir yağmur yağışında, yüksek bir yağmur yağışında buralar sel almakta, bu binaların alt katları dolmakta, hatta basın ekspres yolu trafiğe kapatılmaktadır. dokuz Eylül iki bin dokuz tarihinde İstanbul'da yağan yoğuş, yoğun yağmur nedeniyle Ayamama Deresi taşmış, basın ekspres yolu trafiğe kapatılmış ve bu yollar üzerinde seyreden arabalar adeta yürüyemez hale gelmiş ve burada yaklaşık otuz bir insanımız hayatını kaybetmiştir. Dolayısıyla İstanbul'daki Ayamama Deresi ve Kağıthane Deresi üzerindeki yapılaşmaların, ya, e, imara aykırı yapıların süratle ortadan kaldırılması, bu dere yataklarının tekrar işlevi, işlevini yerine getirebilecek bir hale getirilmesi lazımdır. Aksi takdirde iki bin dokuz yılında meydana gelen ve otuz bir bin vatandaşımızın ölümüyle sonuçlanan benzer olayların hem Kağıthane Deresi'nde ve hem de Ayamama Deresi'nde yeniden meydana gelmesine neden olabilecektir. Bunun önlenmesini şimdiden yetkililerin gündemine alması lazımdır. Yerel yöneticilerin gündemine alması lazımdır. Aksi takdirde ileride maddi ve mali, e, manevi olarak telafisi mümkün olmayan olayların e, neden olabileceğini hatırlatmak istiyorum. Şimdi dokuz Eylül iki bin dokuz tarihinde Ayamama Deresi taşıp otuz dokuz, otuz bir vatandaşımızın hayatının sona ermesi olayından hemen sonra hemen sonra bakıyoruz. Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ne demiştir, onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Sayın Başbakanımız aynen şöyle söylüyor. Atalarımız derenin intikamı ağır olur derler. Islah çalışmalarını yapacağız, imara uygun davranacağız, biz üzerimize düşen görevi yapacağız, imara ters yapılara izin vermeyeceğiz. Dere yataklarından ister tır garajı, ister konut süratle kaldırmamız gerekiyor. Biz adımımızı atacağız, çalışmalara başlayacağız. İzahı mümkün değildir. Yine Sayın Başbakanımız bir başka açıklamasında aynen şöyle söylüyor. Dere yatağına binaları yapanlara herhalde bu felaket iyi bir ders olmuştur demiş ve şöyle devam ediyor Sayın Başbakan. Biz üzerimize düşen görevi süratle yerine getireceğiz. Örneğin derelerin ıslah çalışmaları, imara ters yapılara izin vermeyeceğiz. Bu manada yapılan binaları da süratle yıkacağız ama bu derelerden ıslah çalışmaları, imara ters yapılan izin vermeyeceğiz ama kalkar da biz dere yatağına binaları yaparsak ve yaygınlaştırırsak bu sonuç çıkar. Atasözümüz vardır, derenin intikamı ağır olur diyor. Kim söylüyor bunu? Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı söylüyor. Ben de Sayın Başbakanımızın bu söylediklerine aynen katılıyorum ve onun bu söylediklerinin altına imzamı atıyorum. Ve diyorum ki iki bin dokuzdan iki bin on iki sonuna geldik. Bu üç yıllık süre içerisinde bunlar yapıldı mı? Maalesef yapılmadı.
Ben de diyorum ki ileride yine otuz bir bin vatan, otuz bir vatandaşımızın ölmemesi için, milyonlarca dolar maddi hasar meydana gelmemesi için bir an önce önlem alalım. Bu dere yataklarının üzerinde yükselen gökdelenler imara aykırıysa bunları yıkalım. Bu binalar yapılırken bunları seyreden kamu görevlileri varsa bunlardan da hesap soralım. Kimler bunları yapmıştır? Niçin dere yataklarına bu binaları yapmıştır? Bunları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başta iktidar partisi mensup milletvekilleri ve ana muhalefet partisi Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer muhalefet partisinden milletvekillerinden oluşan bir komisyon kuralım. Bu komisyon bunların nedenlerini ve çözüm konusundaki önerilerini ortaya koysun. Bizim talebimiz budur. Şimdi otuz bir vatandaşımızın ölümüyle sonuçlanan Ayamama Deresi'ndeki o yağışlar sonrası birinci derecede sorumlu olması gereken İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Topbaş ne demiştir? Bir de dönüp ona bakalım. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız aynen şunları söylüyor. Diyor ki maalesef dere yataklarını inşaatlarla doldurmuşuz. Bunlara geçmişte nasıl imar izni verilmiş, nasıl tapu verilmiş anlamak mümkün değil. Kim söylüyor bunu? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Topbaş söylüyor. Ben de aynısını söylüyorum. Bunları kim yapmış? Bunlara kim ruhsat vermiş? Bunlar yapılırken belediyede kimler yetkiliydi? Kimler bunları seyretmiş? Bunları halkımız biliyor ama bu çözüm değildir. Bir an önce bunları çözelim. Şimdi Sayın Kadir Topbaş başka ne diyor? Sayın Topbaş diyor ki, Sayın Başbakanımızın başkanlığında üç bakanımızın da katılımıyla bir değerlendirme toplantısı yaptık. Kısa, orta ve uzun vadede neler yapmalıyız bunları belirledik. Sadece Ayamama ve Tavukçu dereleri değil, bütün dere yataklarındaki yerleşimleri boşaltmak, taşımak zorundayız. İnanıyorum ki buralara, buralarda yaşayan insanlar da yaşanan bu acı afetin tekrar etmemesi için bize yardımcı olacaklardır. Bunu hep beraber yapmak zorundayız. Bu dere yataklarındaki bu binaları yıkmaksa ileride bunun benzeri olaylarını yaşayacağız. Bu kez otuz bir insanımız değil, çok daha fazla insanlarımız ölebilir diyor İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Topbaş. Ve diyor ki dere yatağında altmış dört binanın kaldırılması gerekiyor. Bunların tebligatlarını hazırladık. Bunları tebliğ edeceğiz ve bunları kaldırılmasını talep edeceğiz. Şimdi ben söylüyorum, aradan üç yıl geçti.
Ayamama Deresi üzerindeki bu imara aykırı yapılardan hiçbirisi yıkılmadı, hiçbirisi tahliye olmadı. Bu binalar yeni bir afete davetiye çıkarmaktadır. Bunun iktidarı muhalefeti yoktur. Orada yaşayan insanlar bizim insanlarımızdır. İktidarıyla muhalefetiyle gelin birlikte bir komisyon kuralım. Gerek Ayamama Deresi üzerinde ve gerekse Kağıthane Deresi üzerinde imara aykırı olarak dere yataklarını kurutup o derenin tam ortasına gökdelen ve plaza diken o kişilerin sorumluları kimlerse, o binalar yükselirken hangi belediye yetkileri bunları seyretmiş, görevini yapmamışsa bunları ortaya çıkaralım. Yeni insanlarımız ölmesin, maddi kayıplarımız olmasın, buna çare bulalım. Bizim arzumuz budur. Dolayısıyla benim yüce heyetten şu beklentim vardır. Bu sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin talebi olmamalı. Biraz evvel okuduğum Sayın Başbakanımızın da bu konudaki düşüncelerini sizlerle paylaştım. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Topbaş'ın da aynı talepleri vardır. Gelin el ele verelim, bir araştırma komisyonu kuralım ve bu komisyon çalışmalarını sürdürsün. Bu konuda alınması gereken önlemleri alsın ve kimler bu konuda suçluysa bunları da ortaya çıkaralım. Yüce heyetinizi saygılarımla
Teşekkür ediyorum.